Merhaba arkadaşlar, yirminci dersimize hoş geldiniz. yirminci dersimizin konusu zarflar. Zarf, yapılan bir eylemin ya da olan bir durumun ne zaman, nasıl ve neden oluştuğunu belirtir. Zarflar fiilleri, sıfatları ve diğer zarfları nitelerler. Hal zarflarının çoğu sıfatın sonuna ly getirilmesiyle oluşur. Mesela beautiful diyorsunuz değil mi? There's a beautiful girl. Karşıda ya da o, yani güzel bir kız manasına geliyor. There's a beautiful girl cümlesi. She acts beautifully dediğiniz zaman o güzelce hareket eder. Oradaki beautifully hal zarfı olmuş oluyor. Örnek bulmuşuz zaten biz. She talked with us in a friendly way. Bizimle çok arkadaş canlısı bir şekilde konuştu. Burada hal zarfımız nedir? Friendly. Friend dediğimiz şey e, arkadaştır. Onun sonuna ly getirilmiş. Bazı kelimeler hem sıfat hem de zarf olarak kullanılabilir. Bu yüzden cümleleri dikkatli incelememiz gerekir demişiz. Bakalım ne demek istemişiz böyle söylerken. Sally is a fast swim swimmer. Sally e, hızlı bir yüzücüdür. Şimdi burada hız, hızlı sıfat olan nedir? Fast değil mi? Fast swimmer. Nasıl swimmer? Fast swimmer. Bu arada swimmer yüzücü demek. Sally swims fast. Şimdi Sally hızlı koşar. Bakın sonunda L Y yok, bir şey yok. İkisinde de bir swim denilen e, fiile ek gelmiş olan bir hal ve durum söz konusu. Sally swims fast dediğimiz zaman, pardon arkadaşlar ya, swimmer, swimmer'lara odaklandım ben bir anda, fast'e odaklanacağız. <laughs> Kafa gitti benim. Özellikle baştan çekmeyeceğim bu dersi. Herkesin hata yapabildiğini görün diye. Herkes hata yapabiliyor. Ne kadar iyi İngilizce bilirseniz bilin, bazen görmüyorsunuz işte. Ama sonradan görüyorsunuz. Ben gördüm işte. Burada iki fast de aynı olmasına rağmen görevleri farklı. Fast swimmer dediğinizde buradaki fast yüzücüyü nitelediği için sıfat. Sally swims fast dediğimizde burada fiili nitelediği için fast zarf oluyor. Neden? Burada hızlı yüzen, yani yüzüşün e, karakteristiği hızlı olması. Burada da yüzücü hızlı. Yani biri sıfat, birisi zarf. Şimdiki zaman zarfları at the moment, yani şu an, now, şimdi, e, at present, o da şimdi anlamına geliyor aslında. Yani Şu aralar gibisinden. Today de bugün demek. Bunlar şimdiki zaman zarflarının bazıları. Çünkü sonuna üç nokta koymuşuz. Hepsini söylememiz imkansız. Onu zaten cümleye göre de çıkartacaksınız. Niye? Çünkü zarflar fiili, sıfatı ve diğer zarfları niteliyor. Bakacaksınız. Fi, e, bu sıfat mı, isim mi, fiil mi? Onun dışındaysa sıfatı ya da fiili niteliyor mu? Tamam. Ya da diğer bir zarfı niteliyor mu? Tamam. İşte bu benim zarfım, hal zarfım, işte şu zarfım, bu zarfım diye. Onu kendiniz de çıkaracaksınız. Her şeye değinmem mümkün değil. I'm reading a book at the moment. Şu an bir kitap okuyorum. Şimdi burada zaman zarfı. Zaman zarfı Türkçeden de bilirsiniz. Nasıl bulunuyor zaman zarfı? Ne zaman soruyor, sorusunu soruyorsunuz değil mi yükleme? Burada yüklemimiz nedir? Reading. Okuyorum. Kim okuyor? Ben okuyorum. Ne okuyorum? A book. Yani kitap okuyorum. Ne zaman okuyorum? When. At the moment. Şu an. Ne zaman sorusunu sorduk. Cevabımız neymiş? At the moment. Al sana bulduk şimdiki zaman zarfını. Today I'm going to write an email to my colleague. Şimdi today I'm going to write an email to my colleague. Burada yüklemimiz nedir? Write an email to my colleague. Çalışma arkadaşıma e, şey yazacağım. E, mail yazacağım. Peki bunu kim yazacak? Ben yazacak. Ben yazacağım. Ne zaman yazacağım? Today. Bulduk mu şimdi zaman zarfımızı? Yine bulduk. Gelecek zaman zarfları tonight, tomorrow, next week ve next year'dır. Tonight bu gece, tomorrow yarın, next week gelecek hafta, next year gelecek yıl. Burada da da üç nokta koymaya çalışmışım. İki tane olmuş o noktalar. Kusura bakmayın. Üçüncüsünü de koyuyorum buraya ben mouse'la tıkırt diye. Yani daha bunun devamı var. Biz birkaç tanesini yazdık. Onlarla ilgili cümle veriyoruz. Siz yine yukarıda öğrettiğim gibi bir cümlenin içerisinde e, soruları, doğru soruları sorarak zarfları bulabilirsiniz. Tomorrow night we are going to go to the cinema. Yarın akşam sinemaya gideceğiz. Sinemaya gideceğiz. Ne zaman gideceğiz? Yarın akşam. Gelecek zaman zarfı ne oldu burada? Tomorrow oldu. I'll go on a holiday next month. Gelecek ay tatile gideceğim. Tatile gideceğim. Kim tatile gidecek? Ben. Ne zaman gideceğim? Gel, gideceğim. Gelecek ay. Geçmiş zaman zarfları neymiş? Bazıları. Buralara bazıları diyelim. Geçmiş zaman zarflarından bazıları. Yesterday, weeks ago ya da last week. Bizim örneklerimiz bu üç tanesi üzerinden olacak. Ama bunlarla sınırlı değil. I saw her yesterday. Onu dün gördüm. Kim gördü? Ben gördüm. Ne zaman gördüm? Dün gördüm. Geçmiş zaman zarfı.
Last night I woke up suddenly. Dün gece aniden uyandım. Kim uyandı? Yaptığım eylem nedir? Uyanmak. Kim uyandı? Ben. Ne zaman uyandım? Dün gece. Geçmiş zaman zarfı.